Hatırlarsanız bir hikayemizde Takiyüddin'in rasathanesinin toplarla nasıl yok edildiğini konuşmuş ve bir keşkeyle bitirmiştik. Eğer o rasathane ayakta kalsaydı belki de bilimsel devrimin meşalesi İstanbul'da yanacak, batıya paralel bir aydınlanma yaşanacaktı. İşte bu paralel aydınlanma ihtimali sadece yıkılan rasathane ile ilgili değil. Takiyüddin'in başka bir dehasında, yıldızlardan çok daha dünyevi bir yerde de bu ihtimali görüyoruz. Sanayi devrimini ateşleyecek olan güçte, yani buharda. Sanayi devrimi denince akla hemen 18. yüzyıl İngiltere'sinde Thomas Newcomen ve James Watt'ın çalışmaları gelir. Ne var ki Takiyüddin onlardan yaklaşık 200 yıl önce Olağanüstü Mekanik Yapılar adlı eserinde buharın gücünü kullanarak bir çarkı döndüren mekanizma tasvir etmiştir. Evet, buhar gücünün mekanik bir iş için kullanıldığı tarihin en net kayıtlarından biri. Peki buharın gücü neden İstanbul'da bir sanayi devrimini başlatmadı? İşte burası icat ile yenilik arasındaki o keskin farkın ortaya çıktığı yer. Takiyüddin'in yaptığı muazzam bir icattı. Ancak James Watt'ınki endüstriyel bir ihtiyaca cevap veren yenilikti. 18. yüzyıl İngiltere'sinin madenlerini su basıyordu ve bu suyu dışarı pompalamak için acil bir çözüme ihtiyaç vardı. 16. yüzyıl Osmanlısı'nda ise böyle bir endüstriyel talep yoktu. Buna ek olarak yüksek ücret, ucuz enerji dengesi, patent ve mülkiyet hakları, sermaye piyasaları ve atölyeden fabrikaya geçişi hızlandıran kurumsal yapı gibi etkenler de İngiltere'de vücut bulmuştu. Takiyüddin'in hikayesi tarihin Avrupa merkezli düz bir çizgide ilerlemediğinin kanıtıdır. Deha dünyanın her yerinde parlar. Ancak o kıvılcımı bir devrime dönüştüren şey sosyoekonomik düzen ve ihtiyaçlarla da doğrudan ilişkilidir. Görüşmek üzere.